Üzüm züccaciyeci arasında çar and çur olmuyor, sizde toplanıyor.
Dal yokçu. Kapıyı dışarıdan kapatsana.
Hayır, Nebraska'dan adam çıkmaz derler de.
İrfan, sustuğun zaman sanki akıllıymışın gibi duruyorsun.
Lan ne pis insanlarsınız lan. Ne lan bu dükkanları böyle?
Doğru dürüst süpürmüyorsun, ondan oluyor.
Peki ya. Her gün sizin dükkanlarını süpürmekten araba alıyor.
Anana mendil al olsun bitsin. Bir şey oldu yok abla. Bir şey oldu yok. Elimizi çöpçüye buladık, elimiz kirlendi. Günde üç posta karısından dayak yiyor. İdeoloji uğruna ses çıkarmıyor. Öldüreceğim seni, mapusta çöpçü öldürmüş diye alay edecekler lan benimle. Abla, abla bu sıçtığımın Şükrü Bey bu mahalleye çok mu lazım?
Ne olacak?
Sen vereceksin bana oradan kaşar bıçağını, ben Şükrü Bey'i iptal edeceğim, mahalle Şükrü edecek ya.
Gene ne oldu?
Evet, manyağız Cevdet, hemen kalk gidiyoruz.
Allah cezanı versin senin. Bütün tiyatro bize rezil oldu.
Şeref, bu İrfan salağı var ya.
Var. Ve maalesef var olmayı sürdürüyor. Varoluşçu pezevenk. Ben bunu bir söyleyeyim bizim karakolun bekçisine, bu İrfan varoluşçulardandır diye. Allah, 2-3 ay irfansız bir muhit. Birdenbire seni tedavülden kaldırın lan. Dekor renkli pezevenk. Binin ötesinde yüz veriyoruz biz bu İrfan'a.
Eşkıyalık istemez.
Niye lan? Eşkıyalık çağımızın sporu. Selam Ferit abi. Selam. Aa, bu mu iş bu? Ben bunu yarım saattir vitrinde görüyorum, koyun zannediyorum. Demek bu inekmiş. Bunları asacaksın, keseceksin. Memlekette İrfan gerektiğinden çok.
Asmanın koyun tarlası mı var?
Var. Evet. Ağ pazarının koyun tarlası. Aa, sen bilmiyor musun? Oğlum koyun tarlaları var. Ko ekiyorlar. İki yandan yunlaşıyor. Koyun olunca zart giriyor. Salak ağ pazarı bir kamyonet alıyor, donduruyor, yazın dondurma diye satıyor.
Bundan sonra ağ pazarından kırık iğne alınmayacak Şükran.
Niçin kırık iğne alacakmışız? Manyak mıyız biz sevgilim?
Ağ pazarından alışveriş edilmeyecek diyorum.
Niye? Bir terbiyesizlik mi yaptılar?
Hayır.
E niye durup dururken market değiştiriyoruz? Manyak mıyız biz sevgilim?
Marketten alış...
Herif.
Alo, karımı herif misiniz? Ercüment Bey Osman abi. Selam.
Sana saati sorduk.
Burası Akrep Yelkovan Başmüdürlüğü değil.
Kuş için mi alıyorsunuz?
Hayır, kendimiz için alıyorum.
Öyle bir kuş rejimi mi uyguluyorsunuz?
Karnım aç kardeşim.
Bugün sizin dişinizin kovanın yaş günü mü? İki arsanın arasında kalmış. Şimdi o inekler yol diye kullanıyorlar. Verdim mahkemeye, sıçacağım ağızlarına.